Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pioneer Coin kripto para biriminin 2020 senesinde ulaştığı sonuçların genel değerlendirmesini yapacağız. Öncelikle 2019 yılında bu birimin telefonla madencilik yapılmasına olanak sağlandığını hatırlayalım. Ben bu sene 14 Nisan tarihinde katıldım ve gerçekten yolun çok daha başındayız. 2020 senesinde proje 2 ve 3. aşamalara geçti. Kullanıcı sayısı 10 milyona ulaştı. Geçen sene 2020'nin fiyat tahmini 1 dolar olarak söylenmiş. Şu anki fiyatı ise 82 sent, yani 0.82 dolar. Önümüzdeki sene en az 2 dolar olacağına dair beklentiler var. Aynı zamanda dünya borsasına gireceğini, kişisel cüzdanların oluşturulacağını ve bu birimin 2021 senesinde dönüm noktası olacağını da belirtmemiz lazım. Pi Network kripto değeri sağlıklı büyüme için koşullar yaratmak için yükseltilmelidir. Sadece bu sektör için değil, genel olarak 2021 senesinin hepimiz için hayırlı olması dileğiyle sizinle vedalaşıyorum. Dikkatiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.